Büyükşehir Belediyesi ve Kavak Belediyesi yetkilileri tarafından Kavak Bölge Parkı'nda istişare toplantısı düzenlendi. Samsun Valisi İbrahim Şahin, Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu, AK Parti İl Başkanı Muharrem Göksel, AK Parti Kavak İlçe Başkanı Bülent Yüksel, Büyükşehir Belediye Meclis Başkanı Vekili Turan Çakır, AK Parti Grup Başkan Vekili Nihat Soğuk, İl ve ilçe meclis üyelerinin katıldığı toplantıda ilçede yapılan ve yapılacak olan çalışmalar hakkında sunumlar yapıldı. Toplantıda konuşan Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, iki bin on yedi yılının sonuna kadar Kavak ilçe merkezinde ve köylerinde su sorunu kalmayacak. Ayrıca iki bin on altı yılı sonuna kadar da Kavak köylerinde kırk iki kilometrelik bir yol ağı yapılacaktır dedi. Yılmaz, Kavak'ta bir ahşap cami yapacaklarını da ifade etti. İlçeye büyük yatırımlar yapıldığını ve halen de devam ettiğini belirten Kavak Belediye Başkanı Sarıcaoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Ziya Yılmaz'a ilçemize göstermiş olduğu bu büyük katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum dedi.